Herkese merhaba. Bugün Pes iki bin yirmi birde oyuncu kariyerine başlayacağız.
Bana ne amına koyayım?
Çok değişik bir yorum görmüştüm. Oradaki karakteri aynen buraya uyarlayacağım. Transfer sıklığı ne işe yarıyor gram bilmiyorum. Maç düzeyi profesyonel olsun da ilk maçlardan zorlamayalım. Geçerli bizim zaten euro okey diyeceğiz. Orijinal oyuncu. O yorumu yapacağım aynen. Yani nerede o yorum? Yeşil saçlı, fil dişi sahilli Afrikalı oyuncu kariyeri diyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ben fil dişi sahilini almam, ben Türk'üm. Ben vatandaşlığı Türkiye seçerim. Oyuncu adı İlker. İngilizler çağrımdır, artık alfabenize büyük i getirin. Her seferinde İlker olarak giriyorum adama. Maç anlatım adı nereden bulacağız? Boşa bizi anlatmasın spiker. Heh, görünüm. Ne yazıyordu lan yorumda? Yeşil saçlı. Oğlum ben yorumu yapacağım diye girdim ama neyse kendim yapayım boşa.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah var.
Şöyle Di Maria gibi takılsam maçlarda olmaz mı? Oğlum benim saçlarım nasıl? Ben nasıl vuracağım burada? Bakayım bir aynaya.
Ya çekilsene. Ana. Lan aradan bu be.
Benim saç stilim öyle değişik ki ben PES'te bulacağıma inanmıyorum. Ya şöyle yapalım, sanki tipimiz çok mu önemli? Direkt başlayalım değil mi? Şöyle yanlarda tıraşlı olsun, tamam işte öyle. Yüzde gram uğraşmam, vücut yapısı. Boyu kiloyu kendim ayarlayayım. Boyu bir yetmiş beş desek. Kilo altmış beş. Valla ben gerçek hayatta genelde fırsatçı golcü oluyorum. Burada da öyle oluyorum. Aynen biz böyle bir adam olalım işte. yetmiş birlik forvet, yaş on yedi. Aa lan bir de lig seçmesi var değil mi? Premier Lig yapayım mı? Genç yaşımda Premier Lig'de başladım. Sonra istatistikler düşük kalırsa Ronaldo fanları gibi ağlarım. Ben daha iyi ligdeydim, diğerleri daha kötü ligdeydi diye.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Biz Premier Lig oyuncusu olalım. Ya West Bromwich'e de vermezsin be. Cagney'in eski takımıydı bu galiba. Genç İlker için parlak bir gelecek var. Nereden biliyorsun? Ben belki kötü bir futbolcu olurum. Modu ikinci, üçüncü defa falan oynuyorum. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Direkt zaman ileri alayım. Tercih edilen pozisyon diyor. Santrafor. İstek yap. Gizli forvet de olur. Sola çık da olur. Sağa çık sevmem. Ofans orta saha bir tık iyi aslında. Tercih edilen numara. Bana onu verin ya, ben büyük topçu olurum. Şerefsizler beni yedeğe almış, sonradan girmem bekleniyormuş. Alsanız ilk on bire direkt. Herkesin adı full büyük harflerle yazılmış. Bir tek benim adım bak şöyle küçücük kalmış. Yeni fark ettim. Çok değişik duruyor. Neyse maça başlayacağız. Maça başlayacağım, bir de forma giymeyi bekleyeceğim. Vay anasını abi. Ya bu ne oğlum, ben oyuna girmeyi mi bekleyeceğim?
Both on the pitch and on the bench.
Ben sıkılırım burada.
We're asking the impossible.
Hangisi bizim takım bilmiyorum desem çok komik olur değil mi?
We'll get lots to analyse, come what may, as ever have to, Peter.
Harbiden bilmiyorum. Umarım biz gol atarız. Şu kısaltması W B W olan biziz galiba.
So here we go.
Ama logoları gram bilmiyorum.
Well, if you did just miss... Well, my worry is that their, their main threat is being shifted out of contention.
Skorboard'da solda olduğumuza göre şu alttaki isim yerlerinde de soldayızdır diye düşünüyorum. Grosicki bizim adam o zaman. E maç içinde formalardan nasıl anlayacağız hangisi bizim diye.
And here's Austin.
Oğlum iki takımın renkleri de mavi beyaz. Yemin ediyorum bilmiyorum hangisi bizim takım. Vur vur vur.
And a shot!
Aa kaleci önünde. Aa iki yarı bitti hocam bak, kimse gol atamadı, beni al hadi.
And that is going to be the final action of the first half. Not for the want of trying.
İstatistiklere bak oğlum ya. Bir şut nedir?
Been an in off. Well, they've never really been threatened.
Aa vallahi beni almış lan.
I think it's been a magnificent team.
Şu benim değil mi? Bak koşamıyorum. Dur dur kendim fazla yormayayım.
An engrossing half, but we started nil nil.
Ben... Bir dakika lan. Oyun planını kontrol et. Aynen ben tek forvetim. Ben kendim fazla yormayayım.
And we're already into the second period.
Kontrol edek gibi durayım. Pas at pas at.
Well, that first forty-five minutes didn't deliver as we'd hoped.
İki kere R ikiye basıyorum galiba. Oğlum boyun bir yetmiş beş.
Lots of effort, but uh, a lot of finishing has left us hoping that someone can step up and produce something a little more magical.
Nasıl top indireyim yerden atsana. Tamam güzel. Kaçtı adam, ara pas at. Ama bende de hiç pas yok. Ne ayaksız bir adam. yedi numarayı da vermiş ya Ronaldo gibi. Oğlum bunun başka kamera açısı vardı sanki ya. Bu daha kötü. Hadi hadi bana at.
Has
Oğlum bizim takım pas yapamıyor ki. Aldım topu, vallahi baskıyla aldım. Dur kaptırmayayım da kovmasın da benim takımı. Oğlum çekilsene, gidemem. Bir daha gel, bir daha gel. Ya nasıl pas atıyorsun?
Pas versene oğlum. Nasıl veremem, amına koydum. Atıyordum taca gidiyor ibne.
Ee, bizim adamlar da almıyor. Pas at bana pas, neredeyim ben? Oğlum vallahi bizim adamlar pas atamıyor. Ver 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 topu ver. Alamadık. Hadi alın lan şu topu. Oğlum keşke Premier Lig'de başlamasaydım ya. At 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 pas at. Bak bak elimi kaldırıyorum. Verdik pası. Lallana, Lallana beni gör. Lallana atacağım pas. Oğlum top sekti, vurun lan orada. Oğlum ben boyumu niye gerçeğe uyarladım veya kilomu ya. Keşke biraz daha kalıplı bir adam olsaydım. Fiziğimi kullanırdım. Boyu da yüksek yapsam daha çok kafa golü atarım, neyse. Hoca faul var. Yap bakayım içeri orta. Bak. Dur lan dur, offside'deyken yaptı. Bana gel. Vur lan. Vur. İlker vurdu. Ah be lan kaleci. on yedilik İlker ilk defa şut çekiyor. Bir daha gel, bir daha gel. Ara pas at. Ya senin atacağın pası var ya. Gol atıp ilk maçtan galibiyet almamız lazım. Ben galibiyet istiyorum. Yetiş yetiş. Ömer Bayram olsa olursa sol bekte var ya, koşar alırdı o topu. Yolla bana pası. İndirdim. Sen de tekrar at, tekrar ara pas. Şimdi at. L bir artı üçgen at. Oğlum vallahi bizim takımda pas atan adam yok. Kale boş, kale boş. Lan oynasanıza şu adamı. Bende bende bende. Sal gideceğim, sal gideceğim. Yavşak kayma bana. Oğlum kapatsanız önünü, ne yapıyor lan bizim defans? Oğlum ne yaşandı orada? Bizim adam kendi kalesine vuruyor, kaleciden dönüyor. Bizim diğer adam da korner atıyor. Vallahi satıyorlar maçı. Bana at, bana at. Ya oğlum senin atacağın pas ama var ya. Geriye geliyor top almak için hocam. Bunları yazın. Bizim takımdan bir alt olmaz. Bu kariyerimi de milli takım bölümü var değil mi? Ben milli takıma gitsem Kenan Karaman'ı kesem büyük ihtimal. İlker gitti. İlker. Lan ver ver. Topu kaptırmayalım. Tekrar dön bana. Ya pas at. Tamam ben de bırak. Çekil. Lan top yine önünde kal, dur. Oynayamıyorum, oynayamıyorum. İlker. İlker niye offside'de bekliyorsun? Aa hocam ama faul var hocam. Adam bana girdi bak. Ya benim kondisyonum bitirdiler bak. Forvetim nereye kadar geldi. At hemen. Hocam beni ilk on bir oynatman lazım. Ben böyle oynayamıyorum. Ver lan ver. Lan top sekti, vurdun mu? Ya ben oyuna girdiğimde de sıfır sıfırdı. Bir şey değişmedi aslında. Ama ben yine ilk on bire koymalı tekrar. Oğlum çok mu kötü oynadık lan ilk maçta? Özelliklere bakayım da güçlü ayak sağ. Zayıf ayak yeteneği bir, zayıf ayak kullanımı bir. Avrupa'da en iyi oyuncu ödülü mü? Ballon d'Or diyor galiba. Hocam Messi'ye verin hocam. Uf, vallahi Messi almış be. Ballon d'Or'u çakması mı bu? Biraz benzetseymişsiniz. Oğlum normalde bu bölüm tek maç yapacaktım da önceki maç hiç konuşmadım ki. İki maç yapıyorum. Canım hocam be, beni ilk on bir almış. Hocam da kim bilmiyorum ama. Bu maç şov yapacağız, şov. Bu maç oyunun hiçbir ayarını değiştirmeden, asla ayarıyla oynamadan şov yapacağız. Herkesin adı full büyük, benimki küçücük duruyordu abi, çok kötü olmuş ya. Hangisi benim lan? Bu, bu bizim takım değil galiba. Ha bizim takım bu.
Regardless of that, there is a lovely backdrop here.
Bana bak bana bak. Görüyor musun?
The ambience is good.
Benim ayaklarım titriyor. Korkuyorum. Nereye gelmişim?
Smashing noise from both sets of supporters.
İngiltere neresi diyor. Bu maç ciddi oynayacağız rakibimize. Ben şöyle nerede duracağımı bir bileyim de.
Monument to the game. So much pre-
At at bana at.
And he won't reach that.
Ne oluyor lan orada? Oğlum böyle bütün sahayı görecek bir kamera yok mu? Dursana. Çok saçma oldu. Ha şuydu galiba. Ha, aynen bunu da oynayalım biz. Bana beni gör beni gör.
West Bromwich made a reasonable start to the season.
Oğlum havadan atma, yerden atsana pası, zaten bomboş.
A draw first up.
Tekrar beni gör. Lebrar üçgen at lan bana.
Kieran Gibbs. Kieran Gibbs drives it forward.
Hadi koştum. Vur. Anladım.
Was a
Bana gel bana gel. Verdim pası. At lan onu, asistim olsun.
nicely measured pass.
Ya da bana geri dön. Vur.
Oh, well played.
Lan bana geri döndü pas istediğim için.
He's taken that really. Tries to locate some.
Takımı satmış gibi oldum. Bana gel bana gel. Bana gel.
Grosicki breaks on here.
Böyle bir kendim gitsem. Olmuyor. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok topa.
Gets a good foot in there.
Hocam ne faulü ya.
Longstaff has.
Bana gel. Verdim pasımı. Bana gel bana gel bana gel. Her seferinde boş top istiyorum, takımı çökerttim. Dal dal dal. Ama bana çarptı.
Grosicki gets it back.
Onlardan hocam ben gördüm. At bana.
Not a good throw at all, really.
Oğlum ben niye pas istediğimde atıyorsunuz?
He's given away possession cheaply.
Aha aldım lan topu. Vur lan dar açı.
Tries a shot!
Şut. Oh be dışarıda. Ben böyle full press yapsam mı acaba?
Quick ball forward. It's bounced out!
Az daha yiyorduk ha.
Well,
İndirdim. İndim lan. Aha vallahi baskıyla aldım topu. Batshuayi gibiyim yeminle. Al pası. Geri dön geri dön.
Grosicki looking to get on the end of this.
E, ne yapacağım şimdi buradan? Hocam hocam faul yok mu hocam?
The referee's awarded a free kick.
Aa vallahi faul. Hakemi sözlerimle baskı altına aldım ve faulü verdi.
Looking to play it into the box.
Dur vurma, bana gel bana gel.
So who is the target now?
Ya bir yerden aşabilirsin şunu, niye havadan atıyorsun?
He's having a look at what's available.
Gel bana gel bana. Bir dakika vurma vurma vurma. Tekrar. Ya atacağım pası ama var ya.
Still goalless at the moment.
Çek. Bir daha. Gittim. Vur.
Great strength, too strong for his opponent.
Oğlum ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum da. Al pası. Faul var hocam, faul var. Beni gör. Vurdum. Lan top çok gitti. Çok güzel lan. Vur be vur. Lan vuramıyorum.
Line.
Ben çok çılızım. Direkt eziyorlar beni maçta.
Now.
Aha vallahi baskıyla aldım yine. Git. Sür topu.
And here's the chance to counter.
İlker. Lan omuz atma şerefsiz. Aha vallahi bir daha aldım. Ya o kamera öyle bir şey ki düz mü gidiyorum şey mi karıştırıyorum.
Goes down, but nothing given.
Çok güzel lan. Vur lan. Gel bana gel bana. Bizim takım pas atamıyor.
Sherd gets it back.
Asla bak bir şeyler yapacağım. Geriye döner o. Dön buraya. Ah. He, ilk yerden bitirdim kendimi güzel.
Kieran Gibbs.
İndirdim lan tek top. Bizim gelişmemiz lazım. Biz oynayamıyoruz.
Tin.
Gel gel gel.
Phillips concedes a free kick for that.
Hocam ilk yarı bitti zaten ya. Ve ilk yarı bitti.
And there's the end of the first half.
Newcastle sıfır bizde sıfır.
So both change perhaps after half-time.
Vallahi canım hocam almamış beni ha. Bizim teknik direktör Şenol Güneş galiba. Hücumda çok etkisiz kalıyorum.
At least there's always a plus side to a scoreless half.
Gel bir daha. Pas yapayım da böyle puanım artsın bari.
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination To break the deadlock here.
Bir daha gel. Al sen şu pası. Sen bana bir daha gel. Ben şuradan bir geçeyim. Yanlış yere mi gittim ben? Evet. Çekeyim. Bir daha buraya çekeyim.
Oh, that's neat.
Bir de buraya çekeyim. Faul var, faul. Aha. Vur lan plaseyi.
Going for goal!
Şut. Ah be.
Has a shot!
Dönen top yine olmadı. Pas ver pas.
It's short.
Heh. Bana gel, bana gel. Gel bana, gel bana, gel bana.
Back into the middle.
Vurdum lan.
Shoot!
Vur. Ah be kaleci. Biz genç yetenek olduğumuz için patlama yapmamız bekleniyordu bu maçta. Harbiden patladık, gol atamıyoruz. Ya atacağım pası ama. Lan dur. Çekme beni. Yok abi, adamlar oynayamıyor. Yoksa ben gol atacağım. Ya ben niye Premier Lig'de başladım ki? Git küçücük bir ligde başla değil mi? Gel buraya, gel buraya.
Forward it goes.
O topu kontrol edebilir miyim ben? Edemem tabii ki. Bana gel, bana gel. Alırım ben onu, alırım. Şerefsiz teknik direktör çıkardı beni ha.
Joe Shelvey.
Neyse bundan sonra biz oynamayacağız. Videoyu bitirelim o zaman. Oğlum çok değişik bir ilk bölüm oldu böyle. Konuşacak, sunacak bir şey yok. O yüzden videoda ne çıkar onu da bilmiyorum.
Sets play.
Neyse bizim için maç burada bitmiş oldu zaten.
Has a...
Bu kariyerin ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir.
Forward it goes.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.